Hepinize selamlar sevgili dostlar. Yine muhteşem bir oyunla birlikteyiz. Recipe for Disaster bir e, restoran tycoon oyunu. Böyle bir şey nasıl desem. Restoran yönetme oyunu yani. Restoran yönetirken başınıza gelen olaylar falan. Öyle bir şey işte. E, bu oyunu almak isteyen varsa e, şöyle göstereyim arkadaşlar. Şuradan. Evet. All. Evet. Oyunun fiyatı e, şu an yirmi dokuz yetmiş beş arkadaşlar. Almak isteyen olursa alabilir. Let's go, oyuna başlayalım. Evet, burada e, avatarımızı düzüyoruz. Avatarımızı nasıl yapıyoruz? <laughs> Yapıyoruz işte yani. Türkçe'de de nereye çekersen oraya gidiyor. Evet, ben bir Ramazan Usta yaptım böyle. Evet, kendimizi. Ha, bir an jiggle efekti var sandım. Tamam. Şimdi new game tutorial'ı geçelim abi. Tutorial'ı siz oynarsınız oynarken. Sloppy Joe'nun yerinde işe başlayalım. <clears throat> Hadi bakalım. Bu arada bu videoyu dün çek çekmiştim arkadaşlar. Komple bitirdim. Sonra baktım videonun sesi sıfır. Windows güncellemesinden dolayı mikrofonu kapatmış. He, ondan dolayı bir gün geç geldi video. Çöpleri atalım. Çöpler bulunmasın restoranımızda. Ayıp olur müşterilere. Şimdi ee, burada iki tane tuvaletin ne alemi var abi. Çöp at. Silemiyoruz mu la duvarı? Ha, bunu deconstruct ediyordu. Demolish. Şöyle. Ha. Z tuşuyla da görünümü değiştiriyoruz. Bir çeşit Sims gibi arkadaşlar. Yani Sims oynayanlar bu oyunda zorluk çekmez. <clears throat> Zemini ee, duplicate. Yok, olmadı. Neyse, onu orası da sarı kalsın öyle. Boyayamadık. Beceremedik. Şimdi hmm, bu restoran çok az masa var restoranda. Masamızı çoğaltmalıyız abi. Oyunda bir de böyle masaların şeyi var. Ee, nasıl desem. Kendine has tarzı gibi bir şey, bir şeyler oluyor böyle müşterileri çekme amaçlı ambient modifier falan diye. Yani çevreye bir hava katıyormuş gibi. Öyle bir şey. Mesela şunu alalım.
Şöyle şuralara iki masa daha atalım. Sonra Ambient Modifier Fancy Chair'dan şöyle şuralara abi atalım. Hmm. Sen şuraya gel abi. Okey. Dörtlü masa, tekli masa, yalnızlar masası. Ee, ne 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 Yemekhanede neler var? Eksik ne var? Grill var. Deep fryer var. Buzdolabımız var. Ha. En en işe yarayacak şey yangın söndürücü. Emniyet şart abi. Çünkü bazen buralarda yangın çıkıyor. Ortalık birbirine giriyor. Hadi başlıyoruz. dört bin dokuz yüz dolarımız var. Let's go. Restoran aç. Evet. Restoran açtık. Bizim ekip geliyor. Ramazan Usta'nın da bıyığıyla birlikte geliyor. Ramazan Usta'yı Ramazan Usta kızartma yapmayı seviyormuş. Onu seçelim. Buraya Jared emmiyi seçelim. Ee, neydi? Kızıl Sakal'ın Barbaros muydu? Kızıl Sakal Barbaros demekti galiba. Öyle bir şey. Barbaros dayı var. Jared Barbaros. <laughs> Şimdi servisin servis skill level haydi power beş level'mış. Sen servis için doğmuşsun ya. Hadi. Bütün servisleri haydi yapacak. Tamam. Şimdi temizlik ekibinden what the... Bir dakika abi. İki kişi tuvalet birbirini görerek mi sıçacak? Olmaz. Olmaz. İzin vermem. Şimdi. E, ne, ne, ne. Tuvalet bölümü. Stall door. Önce şuraya bir duvar çekelim abi. Yep. Yop. Ne yaptın lan? Üh. Komple duvar çektik. Duvarı sil abi. Ortadaki duvarı sil. Duvarcı Mahmut Usta. Yanlış iş yapıyorsun. Stall door. Abi bir dakika. Ee, stall door koymak için duvarı la yavaş. Mahmut Usta nasıl duvar yapıyorsun sen ya? Hmm, hmm, olmadı. Şöyle illa bu görünümden şöyle yapacağız. Tamam. Okey. Şimdi şu duvarı da kıralım abi. Hmm, ne ne ne. Şurayı Şurayı tuvalete dahil edelim. Çünkü lavaboya yer lazım. Şu pencereyi demolish edelim. Tamam. Hmm, duvar boyama, boyama işleri. Paint wall. Şöyle. Tamam. İç duvarı da boyayalım. Demesinler bu tuvalet niye böyle? Heh. Yap. Tamam. Bizim tuvalet stilimizin duvarları böyle abi. İşinize geliyorsa. Tamam. <clears throat> Dur şu duvarları indirelim. Şuraya şey koyalım. Ee, şey. Neydi onun adı? Lavabo. Lan dur. Öyle rotate yapalım. Okey. Tamam. Şimdi kimse birbirini görmez. Mis gibi oldu tuvalet. Bir de oyunda öyle bir ayrıcalık var arkadaşlar. Ee, tuvalete mesela iki kişi girdi ya. <gasps> Amanın biri beni gördü falan diye müşteri basıyor bir yıldız restorana. Sonra restoran Michelin'e doğru yol alırken yere çakılıyor. Evet, restorana devam. Şimdi buranın temizliğine kim bakacak? Şu alanı şöyle burayı temizleyecek kişi Ramazan Usta temizlikten nefret ediyormuş. Temizlik yapmam diyor. Jared Usta. Jared Usta sen ne yemekçi lan Jared. Hmm. Hadi Jane sen temizle burayı. Tamam. Şuranın temizliğine de şey baksın. Bir dakika. Şuranın <clears throat> genel temizliğine Jared Usta baksın. yüzde elli değerinde pislendiği zaman temizle. Sen de burayı yüzde yetmiş değerinde temizle. Cam gibi olsun içeri. O masalara baktığımda kendimi görmek istiyorum, tamam mı? Hadi. Hadi koçum. Ramazan Usta çok düşük yapıyor, şey yapıyormuş. Çok düşük performans gösteriyormuş yemek yaparken. Olmadı. Ha bir de burada görevler var arkadaşlar. Oyun şey gibi. Arcade tarzı yapmışlar biraz. Ee, bu level'ı bitirdin mesela. üç yıldızlı bitirdin, dört yıldızlı bitirdin. Mesela bunların şu mouse'a gösterdiğim yerde üçünü bitirdiğin zaman üç yıldız oluyor. Bonus yaptığın zaman ekstra daha yıldız oluyor. Böyle dediğim gibi işte. <clears throat> Müşteriler işte seslendirme yapmamışlar. Hebele hübele diyorlar. dört yıldız verdi. A Kimsin sen? Bu Megan. Ha tamam. Ne? Snob mu?
Züppe. Snob'un da Türkçesi züppe ya. Maaşlar yattı değil mi? Oh. Hadi çalışın hadi. Anam. Şş. Haydi. Elemana bak, yeni eleman gelmiş. Ne diyor? Tamamıyla e, gerçekçi, doğrucu, doğru konuşacağım diyor. Yemek yapmakta çok kötüyüm. Ama hayalim bir şef olmak. Tamam hadi gel sen şeyle başlarsın. Ne nereye gidiyorsun sen? Hele bir dur ya. Senin servisin çok iyiymiş, gel ya. Sen aşçı olmayacaksın. Gel buraya. Ha Justin gel buraya hadi. Masalara sen de bak Justin, tamam. Hadi koçum. Go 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 deyip duruyorlar. Ha buradan da şey yapıyoruz. Ee, stoklarımızda azalan yiyecekleri falan stok getirtiyor, getirtiyoruz. Mesela sonraki ge şey stok gelişi saat birdeymiş. Saat on iki otuz dokuz hemen gelsin. Şöyle yapalım. Stoklar altı. altı tane domates olsun. altı ekmek olsun. Mozzarella. Tavuk göğsü. Tamam. Okey. Kimmiş o? Jared. Sen çok iyi çalışıyormuşsun. Barbaros emmi. Oy. Yeni tarif geldi. Al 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 al. Yeni tarifin... Tamam. Yeni tarif için gereken bir şey yokmuş. Bu arada onu bilmiyorum arkadaşlar. Kızıl sakal Barbaros mu demekti? Öyle bir şey hatırlıyorum ama. Siz yorumlara yazarsınız onu. Ha bu arada abone olmayı, like atmayı ve zile basmayı unutmayın. Çünkü abi bildirim iki hafta sonra falan geliyor diyorsunuz. Galiba bildirim ziline falan basmıyorsunuz mu? Neyden oluyor? YouTube ne yapıyor bilmiyorum. Kötü kötü olaylar oluyor bizim kanalda. Ha bir de like like'ımız düzeldi artık. Like tuşuna basın ya. Oh temizle. Temizle bakalım, temizle. Dur bakalım, hızlandıralım biraz. Genelde hızlandırınca mutfakta yangın çıkıyor niyeyse. <clears throat> Aha. Bir günde yüz... Öf. Bir günde yüz elli gelir sağla diyor. iki yüz elli, iki yüz elliye yakın gelir yapmışız biz. Tabi güzel eşyaları koyarsan müşteri iyi bahşişi gömer. Baksana. <gasps> Hızlandır. <laughs> Aa dediğim. Ramazan emmiyi söndür.
Bu arada Jared'ın da sakalı boya. Baksana. Baksana abi. Saç siyah, sakal kızıl. Ne yapıyorsun oğlum? Abi buranın temizlikçisi nerede? Şş, alo. Şu muydu? Kimdi la temizlikçi? Jared'den mi? Şunu bir temizlesene ya. Temizlik işini de sana verdik biz, hadi ya. Ya gerçi Ramazan emmi temizlemeyi sevmiyor galiba. Jared. Gel abi temizle şunu hadi. Hadi bak elinde öper hadi. Elindeymişken şuraya da vur. Tamam. Oo. sekiz masaya hizmet et. sekiz. sekiz masa. Saydın mı bunu? Hadi. Yes. İşte budur. Next level diyorsunuz arkadaşlar. Buradan sonra işte. Family business. Aile işi. Evet arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi oyun bu şekilde. Çok güzel bir sistemi var. Hatta dur bir dakika size şöyle bir yerini de göstereyim. Şurada tarif editörü var. Kendi kafanıza göre bir yemek tarifi falan çıkarabiliyorsunuz mesela. Mesela şundan bunu kaynatalım diyelim. Bakın et, balık, midye. Mesela midye, midyeli biftek. Böyle kendi kafanıza göre yemek şeyi yapabiliyorsunuz, e, listeyi falan. Bak alerji, alerjeni falan da söylüyor. Kabuklu ye-, yemişler falan, kabuklu deniz ürünleri aynen. Ona alerjisi olanlar falan oluyorsa müşterilerde galiba alerji çıkıyor. Onu daha karşılaşmadım. Oyun böyle bir şey arkadaşlar. Ee, dediğim gibi yirmi dokuz yetmiş beşe alan memnun, satan memnun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.